Yo yo yo, ne demek hala kanala abone olmadım? Bu kanalda neler neler var sen biliyor musun? Hadi gel görelim. Hep eğlenceli anlar. Yani insan gibi verseniz olmaz zaten. İlla Wipeout değil mi? İlla Survivor anasını zaten. Ödül ne? Acun milleti tatile götürüyor, villaya götürüyor. Siz beni nereye götüreceksiniz? Morga. Tatil dediğim böyle olur zaten.
Tatil dediğim böyle olur ya, değil mi?
Abla sen iyi misin ya?
Değilim! Değilim! Allah'ın cezası seni.
Korku dolu anlar. Ve daha neler neler. Hepsi ve daha fazlası bu kanalda. Abone olmayı unutma. Evet. Outlast Whistleblower'ın dördüncü bölümüyle karşınızdayız. En son kaldığımız yerden oyunumuza devam ediyoruz efendim. Küçükten bir kasma girdi. Neden bilmiyorum. Düzeldi. Buradan aşağı mı atlayacağım? Hiçbir fikrim yok şu anda vallahi. Artık kafam kaldırmıyor şu anda. Biz buradan çıkmıştık. Bence atlayacağız. Hoppa. Tak şunu. Ötü tutmasın artık, yeter. Pencerede bir şey gördüm. Merhaba. Okuyalım bakalım. Ne diyor? Dizlerin üstünde, göbeğin altında. Glaskin masasında kesilip dikilecek. İçeri ittirecek bir yer yapmak için. Damat kendine bir gelin yapacak. Ne diyor oğlum bu? Dizlerin üstünde, göbeğin altında. Glaskin masasında kesilip dikilecek. Hep aynı şey, hep aynı şey. Oha. Kendine de, gelin yapacak ne demek lan? Şşş. Hayırdır oğlum? Kim ne yapıyor? Çıkın, çıkarın lan beni buradan. Evet. Büyük ihtimal orası doğru yer ama ben bir etrafı da gezmek istedim. Maksat başımız belaya girsin. Az daha korkalım değil mi? Burada bir yer var. Allahu Ekber. Ortalık gene karardı ya Rabbi. <clears throat> He, sonra hayda bir pehlivan. Nereye geldik lan?
Oo. Health diyor. Elektrik var burada. Dokunmayalım. Elektriği kesmemiz lazım. Elektriği kesersem ben karanlıkta kalırım be birader. Kilitli. Biri konuştu. Ne dediğini göremedim valla. Buradan geldim. Buraya gideceğim. Ben gene aynı yerlerde gezip duruyor mu? Ne yapıyorum? Evet, aynı yerlerde gezip duruyorum. Ha, burası elektrik keseceğimiz yer. Dur. Hadi konuşmayın, gözünü seveyim, korkuyorum ya. Bizi öldürün. Rin binayı yakın. Burada ölümden kötü şeyler var. Öldürün bizi, öldürün bizi. Demiş arkadaş.
İntihar mektubu yazmış.
O ne lan öyle bir şey geçti oradan. Oo, izbandut var orada. Kaç kaç kaç. Ha şimdi ben az önce gittiğimiz yere bir geri dönmek istiyorum ya. Nasıl yapacağız onu? Biz buraya gideceğiz anlaşıldı da bir dakika. Ben orada bir şey kaçırdım sanki. Ben oradan gideceğiz. Burası böyle hani loot yapmak için bir yer zannetmiştim. Asıl olay buradaymış. Burayı boşuna yapmamışlardır ya. Vardır bir şey. Dışarıda bir Allah'ın kulu yoktu. Şimdi ne oluyor? Ya yapmayın bana bunu ya. Oh. O pili oraya alacağım ya. O pili al alırken beni korkutacak ya aklı sıra. Senin planın mı lan bunlar hep? Kimdi lan o gülen? Tamam, geri gidebiliriz. Burada bir şey yok. Evet, tekrar buradayız. Şimdi elektriği keseceğiz. Elektrik kesmek için de oraya gideceğiz. <clears throat> Yani bize elektriği de kuru kuru kestirtmezler. Ben size söyleyeyim. Elektrik kesiliyorsa bir şey çıkacak ortaya. Pil var mı pil? Ha, bu adam konuşmuş. Ben de mi burada konuşan bir adam aradım. Buymuş. Ölmüş yalnız. Son nefeslerini bize söyledi. Evet. Pili değiştir. Hemen bir pil buldum ya oyun. Hemen bana değiştirttirdir o pili yani, değil mi? Aman diyeyim iki dakika böyle durmasın o pil. Aman diyeyim durmasın. Sağa sola iyi bakayım da. Gerçi pil oldu mu genelde parlıyor ama. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah.
Abi siz sapık mısınız? Yemin ediyorum ya. Tövbe ya Rabbim, tövbe ya. Allah bismillah, elektriği kesiyorum. Hoppa. Arkanda biri var kesin. Yo. Allah Allah. Kendini göster dedi. Gitti. E benim Allah'ım, yapraktan korktum. Vallahi billahi uçan yapraktan korktum. Artık oyun beni o derece bu hale getirdi yani. Bunu lan. Hayda. Oğlum kapattım ya. Vay şerefsiz. Geri açtı. O kendini göster bilmem ne diye bağıran it. Gel lan buraya. Neredesin lan? Ananı avradını. Burada az önce kan yoktu lan. Bak geri açmış bak. İt oğlu it. Neredesin lan? Açmış kaçmış yavşak. Ya bu şaka mı ya? Hayır!
Su döküldü. Tüh senin gözün kör olmasın.
Allah'ım Allah'ım. Lan içeyim diye su doldurdum. O da döküldü, Allah kahretsin. Dur bir daha doldurayım ya. Suyu devirdim ya. Ulan ilkinde arkamı döndüm, döneceğim biri çıkacak karşıma dedim. Çıkmadı. Adam ikincide çıktı ya lan. Şerefsiz. Oyun bana fake attı.
Sonra benimle uğraşıyor diyorsun.
Senin var ya ağzını burnunu kır. Site. Tövbe tövbe yarabbim ya. Ben, ben diyorum korkunca ben küfür ediyorum ya. Şerefsizin evladı. Geliyor mu arkamdan? Aa geliyor manyak.
Artık gelmiyor. Ha, buraya kadar gelip de seni buradan geri döndüren neydi? Aa. Tam az önce üstündeymiş bak. Bak. Tam üstündeymiş. Manyak şerefsiz. Burada mı hala? Ha, gitsin de öyle söyleyeyim arkasından cesaretini toplayayım da. Ha ne oldu? Ha? Ha? Artist. Kapı varken gelemiyorsun değil mi? Ha tabi tabi. Çok artistlik yapmayın da kapıyı açar gelir falan. Hatta şu kapıyı kapatayım mı? Abi yerinden zıpladım. Yerinden zıpladım. Bu seriye şöyle bir şey yakışır ya. Komik anlar veya... Ne oldu? Gene bir şey kaçırdım ben. Tüh. Çene yaparken hep bir şeyler kaçırıyorum. Sen neymişsin be Outlast? Outlast. Nasıl söyle, söyle, söylenişini unuttum.
Suyu dökecek illa ya.
<laughs> Hep aynı sahne ama. Herif sigaradan gitti usta, tam anladık ya, Allah Allah. Elinde siper et diyor sana. Gerçi buncazın elleri bağlıymış lan, nasıl siper etsin? <laughs> Buncazın elleri bağlıymış. Tamam buradan gideceğiz, anlaşıldı. Oyun bize o şeyi verdi yani. Buradan gideceğim dedi. Gidelim. Oo. Bir su kulemiz eksikti. Tam oldu yani gerçekten. İnanılır gibi değil. Çık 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 çık. Emmimin oğlu hayalet geldi galiba. Arada tıslıyor çünkü. Çıkalım. Bu kadar yüksekte ne işim var acaba benim? Örümcek adam mıyım ben? Yani adım Peter Parker'a benziyor olabilir. Adım Park da yani bu kadar da olmaz ki.
Ne diyorsun lan sen?
Allah Allah. Ne yapacağım? Bağırarak yardım mı isteyeceğim burada? Ay manzara da güzelmiş ha. Bu da Masif Dağı'nın geceki manzarası.
Oo. Harbiden manzara izlemeye gelmişiz bu arada. Ne büyük binaymış lan. Hiç göründüğü kadar değil ha. Devamı var. Buradan karşıya atlayacaksın değil mi sakın bana ya? Bismillah. Ya Allah. Çık lan. Ay ağzına sıçayım. Ama benimle alakası yok. Ben becerdim. Ay çok kötü düştüm lan. Oğlum oradan o kadar yüksekten biri düşse betonun üstüne ölür lan. Kurtulmasının imkanı yok yani. Kız kardeşlere ihtiyacım yok. Belki biraz kanlı olmayan birkaç... Haydi. Haydi. Yaşıyor zannettim. Allah kahretmesin. Notlar. Tekrar içerideyim. Ne kadar çok kaçmaya çalışsam o kadar dibe batıyorum gibi gözüküyor. Ölü adamlar artık şaşırtıcı gelmiyor. İntihar akıllıca gözüküyor. Bence de yani böyle bir durumda olsam ben bile intihar ederdim. Bu ne abi böyle ya? Bak bak bak. Bak o ses, ses çıkardığın şey neyse senin var ya onu... Tövbe yarabbim tövbe. Anam! Aşağı kattaki adam çok kötü diyor. Biz de kesin o adamın yanına gideceğiz ha. Değiştir lan değiştir. Değiştir. Battı balık yan gider. Değiştir. Pil şirketlerinin sevdalısı oyun.
Walls! Kill the rats! He's here! Inside the walls! Kill him! This idiot wants to die.
Ben niye ölmek istiyor oldum şimdi? Önce keçi dediler, sonra fare dediler. Bunlar habire bana hakaret ediyor ha. Pil aldım. Güzel bir şey oldu. Sanki anasını satayım o pil de hani bizi koruyacak bir şey ya. En azından önümüzü görüyoruz yani. Bu da bir şeydir tabi. Bu aptal ölmek istiyor diyor. Aşağıda kötü bir adam var diyorlar. Hayırdır inşallah. Pek hayırlara vesile bir durum gibi durmuyor ama. Yavaş yavaş oyunun sonu geliyor gibi hissediyorum.
Bir maceranın daha sonuna mı geldik acaba? Bas J'ye. Bu öğle hastanız Deni ile bir görüşme daha yaptım ve şüphelerinize katılmak zorundayım. kırk dakikalık görüşme boyunca Dennis'in tüm dört kişiliğinin ifadesini kapsamlı bir şekilde izledim. dört kişilik. O adamda çoklu kişilik bozukluğu var. Vay. Kardeşi, babası ve büyük babası. Genel olarak hayatı tehdit eden bir çeşit sel hakkında endişeleniyorlar. Yine de bu olayın zaten olmuş olmasıyla yakın tarihte oluşu tehdidi arasında çok az tutarlılık vardı. Anlaşıldı. Kardeşini, babasını ve büyük babasını selde kaybetmiş, kafayı yemiş. Yanılgısının netliği ve kişiliğinin oynayıcı dalgası, doğası kesinlikle hasta numarası yaptığını gösteriyor. İtiraf etmek gerekirse başta Furstenberg kategorik dissosiyatif kişilik bozukluğu şüpheciliği kampı olduğunu düşünmüştüm. Ancak Dennis'in davası açıkça ilgi arayan bir hasta tarafından icat edilmiş gibi gözüküyor. Brüt narsizm ve obsesif kompulsif bozukluğun belirtileri olarak gözüküyor. Şok terapisiyle devam edin. Saygılarımızla Doktor Wolfram. Adam yalan söylemiş yani. Hasta numarası yapmış. Ben de acıdıydım ya. Yazık dediydim ya. Hı hı. Çok işe yaramış yani numara yaptın. Şimdi kim bilir ne haldesin manyak. Acaba Outlast Trials ve Outlast üçün hikayesi ne? İmkanım olduğunda Outlast iki de çekeceğim. Sıkıntı var. Üstümüze işiyor. Bu her şeyi bozuyor. Ayda. Ben işemedim. Vallahi ben işemedim.
Up the sewer. Puts us. Wanna shut him up?
Buradan tırmanacağız mı? Ne yapacağız? Evet.
Tell you, you hear things.
Boş şeyler duyuyorum.
Time. Drill.
Ne anlatıyorsunuz abi? Ben anlamadım ya sizin hiçbir şeyi. Sadece sesler var. Kendileri yok ha. Gayipten sesler mi duyuyorum acaba? Gayip abi. Ne oluyor lan? Manyak. Haydi atla diyen oldu mu sana?
There he is! What do you think? Oh, he'll do. We, for once we agree.
Evet, çok güzel. Ee, anlıyorum abicim. Anlıyorum. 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 Hayırlı günler. Hayırlı günler abicim.
You lost, useless fuck!
Geri geliyorlar mı?
Fucking idiots.
Lan!
Rats walls, kill the rats! I should keep us peeled.
Ee, sonra? Ha.
Bir yere atladık diyecektim.
Comes your bride, Mister
Zaten orası kilitliymiş bak.
Give him other flesh.
Tamam. Doğru yerden gitmişim ben.
Bears Fucking idiot.
Sıkıntı yok.
He delivered his own self to Gluskin's hell.
Ha, bu kapılardan geçmeye çalışsaydım ölecektim. İyi, doğru yapmışım. Ben iyice aşağı iniyorum. Aşağıda bir adam var diyorlar. Ben mal mal aşağı iniyorum. Ben... Neyse ya, bir şey demeyeceğim. Hakikaten gerizekalı bir karakterim var benim. Gerçi ama neye gerizekalı olsun ki adam? Başka çaresi mi var? Keyfinden gelmiyor ya buraya. Gıl... Glaski de Glaski. Bir herkesin ağzında bir Glaski. Aşağıda bir adam var. Glaski. Aşağıdaki adam da Glaski herhalde, anladım. Neci bu herif? Ha yani bir sürü deli gördük. Daha ne görebiliriz ki anasını satayım. Çok büyük konuşmuyorum da yani. Her şey olabilir çünkü. Bu oyun artık yani hangi psikolojiyle yapılmışsa. Yapanın ellerinden öpüyorum da. Ağzına da birazcık sıçtım araya yerde. Kusura bakmasın ya. Müzik çalıyor lan. Oha! Bu ne oğlum? Aa! Adam elinden tutuyor.
Oo. Acayip bir ortam. Fantezilerini yapmışlar.
Adam ne yazdı dur bakayım. Bir adamın cesedi kesilip biçilmiş, doğum anını taklit etmek ya da dalga geçmek için insanın onarılamaz şekilde değişmeden bakamayacağı türden bir şey. Nisa, oğullarımızın ikisi de doğarken yanındaydım. Bu yakın zamana kadar gördüğüm en mucizevi şeydi. Mantıksal inancın tamamen dışında ve bir şekilde bugüne kadar inandıklarımın merkeziydi. Her zaman gerçekçi kafalı olduğumu söylerdin. Her şeyi neden sonuç ilişkisine çevirmeye çalıştığımı son zamanlarda bakış açımı genişlettim. Burada gördüğüm şeyler nasıl olabildi? Cevabı biliyorum. Para kır sadece yapabiliyor olduğumuz için. Para kör. Ha. Biri burada doğumu resmetmiş diyor yani. Aa, di- dikim, her yere dikiş işareti var. Biri koşuyor. Ama kim?